Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşumuz bize alıştığını fark ettik. Bakın nasıl da kondu bizim buraya.
Sizi seviyor demek, size güveniyor demek.
Evet ama şimdi bu erkek de kuruduğu için, yani bu erkek fena olduğu için alamıyoruz maalesef seni canım. <laughs> Ama bu tahliyi alıyoruz. Ay gel bakalım Minnoş.
Minnoş tatlı. Ah seni.
Ay. Onundan bir araba yaptık. Kel bebeğimizin küveti. Ah. Araba.
Aa, içine gir prenses lütfen.
Prenses gel. Yaşı var mı evde?
Evde şu varmış ya bu.
Hop. İşte arkadaşlar. Canım.
Arabası da işte.
Ay arabada niye böyle ahladın kızım?
Sen nazik, kibar bir kız olmalısın. Hadi derslere devam.
Ay canım.
Ders yapalım.
Aa, çıkmak mı istiyorsun? Gel ben seni istediğin yere bırakayım.
Halıya bırak, nereye gitmek istiyorsun?
Ay tamam. Aa, omuzuma çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Görüyor musun? Aa, nereye çıkacaklar? Bak arkadaşlar. Bakın. Buraya çıktı.
Kızım gel ama.
Gel. Allah çıkıyor, gittikçe çıkıyor.
Gel. Gel canım.
Banyo yaptı. Çıktıkça çıkıyor. Banyodan çıkardık onu. Oo, geliyor sırtımıza.
Küvette de banyo yaptırabilirsiniz.
Ah.
Değil mi BÜŞRA?
Gel bakalım kızım.
Biz ama sprey kullandık. Konudu çünkü bu.
Kanamadı kardeşim.
Evet, kanamadı ya.
Ay canım canım.
Kırmızı bir şey varsa.
Çıkmak burada böyle mi?
Oh.
Arkadaşlar burada da dolaşmak istiyor böyle. Bak orada yemlerim var ama. Sana yem yedirecektik. Oo, nasıl bir ahlayış oldu. Gördün mü?
Prensesi çok cesur. Prenses.
Prensesi eve dolaştırdık. Erkek de onu çağırıyor.
Bakın kitabın üstüne koydum.
<laughs> Kartopudan çıkan kitap. Size kartopu paylaşmıştım. Gel bakalım. Gel bir doş.
Gel tatlış. Çok tatlı ya. Bunu niye kırmızı biliyor musunuz?
Ötüyor hem de.
Bir şey yok onda.
Ay ESRA burada. Allah.
Aa, Allah.
Seni şimdi seyahat çantana. Canım. Niye böyle bana bakıyorsun? Ah çıkmak istiyor dışarıya.
Oh.
Tamam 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 gel.
Gel.
ESRA neyle geldi arkadaşlar.
Yere, yere, yere.
Komut veriyorum sana bak yere.
Yere gel. Arkadaşlar kaka bile yapmıyor bu minnoş. Bak nasıl dolaşıyor. <laughs> İstediği yerlere gidiyor.
Gidiyor.
Oğlum sen niye çağırıyorsun kızı? Ama sen vahşisin. O yüzden seni kızın yanına koyamıyorum. Ona zarar veriyorsunuz birbirlerinize görünce.
Anneciğim.
Aa, nereye gidiyorsun sen? Aa. Nereye gidiyor bu ya? Gel. Aa. Oraya girme tamam. Tamam mı? Girme oraya. Ama kızım üşüyeceksin.
Üşüyeceksin. Oraya gitmene müsaade yok.
Aa, orada çıkmaya çalışıyor hemen arkadaş.
Gel. Komut vereceğim.
Aa! Kızım ama orası yasak mı?
Orası yasak bölge.
Ya kızım bayramda üşütecek misin sen?
Üşütecek ya.
Arife'de
Hafif bir hastalık olsa bile veterinere götürür. Ben sek böyle ya. Üşütmek hafif bir hastalık. Ama
üşütür ESRA.
üşütür, biz veterinere götüremeyiz.
Gel bakalım. Gel.
Gel arabanı bin. Seyahat arabanı bin.
Ay.
Gel canım.
Gel. Seyahat diye etmek istemiyormuş. Gel bakın. Burası koridor.
Koridor. Seyahat.
Tek koridoru görmedi. Her yeri gezdirdik. Şimdi ayıcığa bakıyor. Ayıcığın üstüne oturtalım bakalım. Kızım.
Aa, kızım. Çıkma bak. Seyahat araba.
Al ayıcığı çok sevdi diyorum ama ay onu bırakma için. Canım. Dedi, orada ne işin var senin?
Aa!
Ayıcığa niye çıkıyorsun?
Kemiriyor onu.
Gel ayıcığa zarar veremezsin.
Annem kızar yoksa.
Aa, aa, aa.
Oo. Gel kızım, gel tatlım.
Oo, benim şeyim omzuma kondu. Dur. ESRA göstersene. Arkadaşlar nasıl gözüküyoruz? İkililer. İkililer, ikililer.
Ben de verseydi.
Arkadaşlar Esra'ya yol vermeye çalışıyorum ve geldi. Arkadaşlar bu bize çok alışmış. Galiba artık bir dostluk kurduk. Kurmaya çalışıyor o da. Bir dostluk başlangıcı.
Dostluk başlangıcında ilk önce benim arkama geliyor.
Dans edin kız.
Dı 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 dı. Nasıl bir ikiliyiz? Bakın.
Erkek de ötüyor öyle. Sana yazık yavrum.
Ama sen kurudun. Dı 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 dı. Arabasını koyalım Seya. Gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi koyalım.
Seyahat
Şimdi arkadaşlar biz artık bu kuşla oynayacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz. Bu tahlillik için de like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Diye
Görüşmek üzere.